Nasrettin Hoca bir gün eşeğine binmiş, yanında hanımıyla birlikte yolculuk ediyorlar. Bunu fark eden bazı köylüler hocaya kızmışlar. Ya hocam demiş, ayıp değil mi demiş, sen ya eşeğe demiş binmişsin, hanımın yanında gidiyor. Böyle şey olmaz demiş. Hoca demişler ki haklı olabilirler. Kendisi eşekten inmiş, eşeğe ne yapmış? Hanımını bindirmiş. Bu şekilde belli bir süre yolda devam etmişler. Bu sefer başkaları onu görmüş. Ya demiş hocam demiş, sen niye yayan yürüyorsun demiş. Sen de binsene eşeğe demiş. Sen hanımını bindirmişsin, kendin bu yaşta demiş E, yaya gidiyorsun. Hoca demiş peki öyle olsun. Bu sefer hanımıyla birlikte eşeğe binmişler, devam etmişler. Belli bir süre sonra başkaları onları öyle görünce ya demiş ki utanmıyor musunuz demiş. İki kişi demiş ki bir eşeğe binmişsiniz, hayvana da yazık demiş, böyle şey olmaz demiş. Demiş ki doğru olabilir. İkisi bu sefer eşekten inmiş, yanlarında eşek böyle yoluna devam etmişler. Sonra birileri onu görmüş, ya demiş ki gülmüş onları, demiş ki ya bunlara bak demiş, bunlarda da hiç akıl yok demiş. Yanlarında eşek boş götürüyorlar, bir tanesi eşeğe binmemiş. Buradan şunu anlayabiliriz arkadaşlar. Siz ne yaparsanız yapın kimseyi ne yapamazsınız? Memnun edemezsiniz. Her yaptığınız işe mutlaka insanlar bir tane hata bulacaklardır. Yapmanız gereken tek şey nedir? Kimseyi umursamadan kendi hedeflerinize, kendi istediğiniz şeye koşabilmenizdir. Zafer sonunda sizin olacaktır. Yeter ki bildiğiniz doğrulardan ayrılmayın. Sevgiler.